Bazı çocuklar doğuştan gözyaşı kanal tıkanıklığı ile doğarlar. Bunlarda gözyaşı kanalının buruna açılması gereken alt ucu buruna kadar ulaşmaz ve gözyaşı buruna akamaz. Bu çocuklarda ilk aylardan itibaren sürekli yaşarma ve çapaklanma olur. Çocuklarda çapaklanma sabah kalkınca daha belirgin olur. Doğumsal gözyaşı tıkanıklığında hastanın göz doktoruna getiriliş zamanına göre basitten zora doğru giden tedavilerin uygulanması gerekir. Hasta erken getirilirse tedavi daha kolay ve başarılıdır. Geç getirilirse daha büyük ve zor işlemler gerekir. Zira çocuk büyüdükçe gözyaşı kanallarındaki tıkanıklık daha kalınlaşabilir. Bu hastaların tedavisinde ilk yaşta gözyaşı kesesi üzerine masaj tedavisi yapılır. Masaj göz doktoru tarafından aileye uygulamalı olarak anlatılmalı ve iyice öğretilmelidir. Masaj çocuğun ailesi tarafından yapılır. Masaj tedavisi doğru olarak uygulanırsa bu uygulama %90 oranında başarılı olur. 1-2 yaşında getirilen çocuklarda sondalama yapılarak gözyaşı yollarının alt ucundaki tıkanıklığın açılması amaçlanır. Sondalamada ince bir sonda gözyaşı kanallarından ilerletilerek kanalın alt ucundaki tıkanıklık bu sonda ile açılır. Sondalama dışarıdan bir kesi yapılmadan ve dikiş konulmadan mevcut kanallar içerisinden sondanın ilerletilmesi şeklinde yapılır. Sondalamanın bu dalla uğraşan bir göz doktoru olan oküloplastik doktoru tarafından yapılması uygundur. Sondalamanın da masaj gibi başarı oranı yüksektir. 2-4 yaş arasında doktora getirilen çocuklarda gözyaşı kanallarına silikon tüp yerleştirilmesi gerekir. Bu cerrahi işlem burun içinin görülmesini sağlayan endoskop aleti yardımıyla burun içinden yapılan bir girişimdir. Gözyaşı kanallarından ilerletilen ince bir silikon tüp kanallara yerleştirilir ve silikon tüp kanalları içten destekler. Silikon tüp uygulamasında dışarıdan bir kesi yapılmadan ve dikiş konulmadan mevcut kanallar içinden tüpün uçları ilerletilir ve uçlar burunda birleştirilir. Bunun da oküloplastik doktoru tarafından yapılması uygundur. Tüp yaklaşık 2 ay süreyle gözde tutulur ve süre dolunca çıkartılır.
5 yaşından itibaren geç getirilen çocuklarda erişkinlerde yapılan kanal açma ameliyatının aynısının yapılması gerekir. Masaj tedavisi dışında kalan yukarıda bahsedilen ameliyatlar hastane ortamında ve genel anestezi altında yapılır. Doğuştan gözyaşı kanal tıkanıklığı olan hastalarda erken tedavi çok başarılı ve etkilidir. Çocuk doktora geç getirilirse veya tedavi yapılmasında geç kalınırsa daha büyük ve uğraştırıcı girişimlere gerek kalmaktadır ve başarı ileri yaşlarda daha düşük olabilmektedir. Tedaviler zamanında yapılmazsa daha zor ve uzun süreli ameliyatlar olan gözyaşı kanallarına silikon tüp yerleştirilmesi veya erişkinlerde uygulanan kanal açma ameliyatının yapılması gerekir.